Herkese merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta kaldığımız yerde devam ediyoruz. En son böyle demir kılıç yapmıştık. Ve buraya kendimize bir sığınak yapmıştık. Bu sığınakta korunmuştuk. Zombi bizi öldürmüştü. Ama bu kaydı geliştirdik hiç kimse bizi öldüre. Ben bu kaydın çıkışını unuttum ya. Hadi ya, çıkışını unuttum. Nereden çıkacağımızı bilmiyorum. Ya şuradan çıkıyorduk, böyle kafa gitti de. <laughs> Evet arkadaşlar, şu alttan geçebilir miyim? Yok, eğilerek bile geçemiyorum. Ey, çok üzücü. Arkadaşlar biz de yakınız. What the? Biz de yakınız lan. Evet arkadaşlar, ne yapacağız? Şu taş kazmayla altın falan yine arayalım. Elime başlasın. Pas. Artık hiçbir yeri kazamayacağız. Ha, dur. Heh be. Heh. Arkadaşlar ya, taşlarımız boşuna gidiyor. Taşlarımız... Zombi sesi geldi. Zombiler kesin buraya gelecek he. Kesin zombiler buraya gelecek. Kesin. Hop, teşekkür ederim. Bakın ya, ses duyuyor musunuz? Bu şuraya. Oh, tamam. Kapatsın. Evet arkadaşlar. Altı falan arayacağız. Aa, kömür varmış burada. Acaba böyle görmedim. Alalım. Sanırım burada çok maden var. Evet arkadaşlar, altın falan aramaya devam ediyoruz. Altın elmas otları arayacağız. Çünkü demir kazmayla bir tek otlar kırılmıyor. Kızıltaş da kırılıyor. Zümrüt de kırılıyorsa zümrütten eşyalar yaparız diyeceğim de zümrütte hiçbir şey yapılmıyor. <laughs> Eyvah, meşale koyalım. Evet arkadaşlar, kırkırı. Arkadaşlar şurada elmas falan bulamadık ki. Elmas yok ya. Arkadaşlar buranın içinde elmas yok söyleyeyim. Sanırım. Sanırım buranın içinde elmas bulamayacağız. Kazmaya devam edeceğim.
Elmas buluyormuşum. Şaşırırım elmas bulursam ama elmas bulamayacağız. Biz artık sabah mı değil mi anlayamıyoruz ki. Sabah olunca dışarı çıkacağız. Ha, nereden çıkacağız? Ya burada kaldık. Ula da what? Labirent gibi. Bir. Çıktım. Çıktım. Sabah. Bakayım. Oo arkadaşlar sabahmış. Hala bunların içinde zombi falan var. Orada başka bir çıkış yolu bulacağız. Adam su geliyor buradan. Arkadaşlar arkada niye üzücü bir müzik var. Üzüldüm. Arkada üzücü bir müzik var. Lan arkadaşlar. Bir türlü kazıyoruz ama elmas falan çıkmıyor. Sanırım öldük. Yemek bulmamız lazım ya bizim. Yemeksiz olmuyor. Bir tek şu kaldı. Çiğ tavuk. Onu da pişireceğim. Onu da pişireceğim. Gel bakayım. Girdi. Yakıtımız da kömür olacak bu sefer. Evet pişiyor. Pişsin o. Evet pişiyor pişiyor pişiyor. Pişmiş tavuk olacak sonuç. Evet pişmiş tavuk oldu. Artık onu rahatça yiyeceğiz. Artık bu diye yiyelim hadi. Vücudumun tamamı doldu. Ay açtığımın tamamı doldu. Büyük kazma kırılmamak üzere. Yeni artık. Evet arkadaşlar şurayı kapatmayacağız. Açık duracak. Bir hava alalım. Evet havamız bu kadardı arkadaşlar ya hiç yemeğimiz kalmadı. Ne yapacağız? Yemeksiz mi duracağız? Senin ben. Su ben senin var ya. Ben suyun var ya ya. Of taşlarımı alıyor bu su.
O arkadaşlar demir ne işimize yarayacak ki lan artık. Yok olmuş. Ya. Şurayı şuna ver. Ah. Tam konuşuyormuş. Konuşabilir. Dikkat. Düştü. Ya yeter. Arkadaşlar tavuk yedik. Oraya tam kapat. Evet. Eyvah. Ne yapacağız? Dur ya, bizim sanki yedekten var değil mi? Yedekten var bizim, yedek. Takalım. Meşaleyi takalım. Ay meşaleyi ben diye neyse. İnşallah. Yeter artık arkadaşlar. Çıldıracağım. Evet, bu aldık. Ne olacak şimdi? Arkadaşlar ya elmas falan çıkmadı. Çok kızmaya devam edelim. Arkadaşlar ya elmas falan çıkmadı. Evet, sesi çok beğendim lan. Evet arkadaşlar, kırmaya devam ediyoruz. Lapis. Lapis çıktı arkadaşlar, yine iyiyiz. Lapis çıktı. Elmas sandım ama ilk önce lapis. Aa, burada da lapis var. Oh, kas kas. Survival serimiz çok iyi gidiyor. Şunları da alacağım. Tamamdır. Ama elmas, tek sıkıntımız elmas falan bulamamız. Elmas falan bulamamamız. Bu sıkıntı ya. Arkadaşlar bir de son bir tane şeyimiz kaldı. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Kırmaya devam ediyoruz işte. Day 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 day. Evet arkadaşlar, kırıyoruz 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 ama bitmiyor. Elmas altın bulamıyoruz. Bir de kızıltaş. Son da harcadı vallahi billahi. Zaten 10 tane kömürümüz var. Yenisini yaparız. Arkadaşlar toprağa geldik. Gelmemiz dışarıya mı çıkacak? Dışarıya mı çıkacağız gerçekten?
Dışarı mı çıkacağız ya? Oh, çıkmayacakmışız da. Biraz aha lapis. Buralar biraz ah lapis. Arkadaşlar lapis çok iyidir, alalım. Lapisle ne yapılıyor arkadaşlar ya? Bana sorsanız çok iyi olur. Lapisle ne yapılıyor? Ben lapisi tam bir Minecraft'ta biraz biliyorum. Şaka, çok biliyorum da lapisle ne yapacağımızı bilmiyorum. Burada yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Lapis var. Arkadaşlar lapisçi olduk. Peki kaç tane lapisimiz var? Oha. Oha arkadaşlar ya. Lapis zengin olduk resmen ya. Böyle burada da koş koş bitmeyecek sanırım. Ya da bitecek. Evet, bitmiyor sanırım. Yukarıya çıktım. Evet arkadaşlar. Lapisle ne yapıldığına bakacağım. Lapisle boya falan yapılabiliyor. Çok iyi. Arkadaşlar buradan çok iyi yapabilir. Çakmak yapabiliyoruz. Bu da çok iyi. 99 artı yapabiliyoruz. Bu lapis blok. Lapis lacivert taş blok. Evet arkadaşlar burada da kömür bloğu var. Kömür bloğu mu varmış? İlk defa duydum. Nasıl çıkıyor neyse. Biz buradan mı gidiyorduk? Yok. Buradan gidiyorduk sanırsam. Aynen buradan gidiyorduk arkadaşlar. Hemen buradan gidip maden kazacağız. Elmas arayacağız. Burada kalmıştık. Ben bir de meşale yapacaktım. Unuttum ya. Meşale nasıl unuturum ya. Oh, arkadaşlar üstte demir varmış, görmedim. Alalım. Yardım. Oh. Ölüyordum. Arkadaşlar tuzakmış. Siz sakın inanmayın. Zor kurtuldum bir de. Meşale, meşale. Meşale yapamıyor muyum? Nasıl? Abi meşale, meşale. Meşale. Arkadaşlar meşale yapamıyorum. What? What, what, what? Sadece what? Bu ne lan?
Arkadaşlar ya what what meşale yapıyor. What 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 what. Meşale nasıl yapacağım lan? Kızım meşale yapamıyorum. Meşale meşale. Ay yapabiliyor musun? Ben kör oldum. Ben körüm. 8 tane yaptım abi. 8 tane işimize yarar. Şimdi buradan gidelim. Elmas ararım, altın ararım, kızıltaş ararım, her şeyi ararım. Ara ara bulurum. Kimi ara ara bulurum. O ben lapis ilk gördüğüm elmas sandım ya. Ama elmas değilmiş ya. Lapis de iyi. Yani lapis kötü değil yani, lapis de iyi. Ben açılıyor. Tuzak değil değil mi? Üstten kum düşeceği için şöyle yapacağım. Üstü kıracağım. Taktik çok iyi. Siz de uygulayın bu taktiği. Kesinlikle uygulayın. Kum düşmez. Kesinlikle kum düşmüyor. Arkadaşlar. Yani biz elmas bulamadık hala. Yeter ya, elmas istiyorum ben. Elmas istiyorum. Elmas, altın, kızıltaş otları istiyorum. Arkadaşlar demir kazmamı kullanmak istemiyorum. O yüzden taş kazma yapacağım bir de. Taşları bakayım. Kaç saat? Lan ben taş kralı olmuşum. 64 6 64 8 6 6 12. Oho 128 tane var. 128 128 alacak değil arkadaşlar. 134 tane taşım var. What? 134 taşı. Hayır, 134 de değil. Abi taş kralı olmuşuz. Neyse biz geri dönelim. Ve taş. Taş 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 taş. Hemen gel gel, savaş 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 savaş. Ama bildiğimiz burada 7 tane var lan. 2 tane yapacağım yine.
Çubuğumuz o kadar da çok gitmesin diye. Çünkü çubuklarla yeni eşyalar yapacağız. Elmas kazma da yapacağız. Obsidiyen kazacağız. Oo arkadaşlar bu arada bizim orada kar yağıyor. Siz de orada yağıyor mu yorumlara yazın. Yazarsanız çok mutlu olurum. Ve kazmaya başlayalım. Evet, kazalım kazalım kazalım. Kazalım kazalım kazalım. Kazalım kazalım kazalım. Ha, kazalım kazalım kazalım. Alo. Git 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 git. Sana en iyi. Oo. Oo. Arkadaşlar bu maden ne? Sen örümcek. Örümcek değil lan. Gel sakın. Görür gününü. Oraya demek ki kırmayacağız. Oradaki demirleri görseydik, oradaki demirleri alsaydık büyük olurdu lan. Evet, kırmaya devam ediyoruz. Işığımızı koyalım. Ve kazmaya devam. Arkadaşlar bu videonun tamamında kazma. Kazdık ya. Taş kazdık. Şöyle yapacağım artık. Hiç zırhım yok, yoksa yapamam. Arkadaşlar şu ham demirleri de şey yapalım. Pişirelim. Ham demirleri de pişireceğim. Bu seride çok şey olacak. Şu anda serinin ikinci bölümündeyiz. Böyle artık otobüs. Onlara sonra bakarım. Evet arkadaşlar bu da pişirmeye gidiyoruz. Videoda kaç kere arkadaşlar evet. Neyse. Koyalım. Orada pişirilmiyordu. Haydi ya. Sonra koyalım ya. Arkadaşlar hadi yapmalarını bekleyelim. 10 tane yeter mi lan? Yetmez. Yetmez abi. Abi yetmez ya. Biz şöyle demirlerimizi alalım ama. XP geldi lan. Kaç XP'miz oldu? 5 XP olmuşuz. Çok güzel. Çok güzel. 5 XP çok güzeldir. Evet, 4 tane geldi.
4 tane oldu şu anda. Ha 7 7. Çok iyi. Arkadaşlar kömür bitmiyor. Sınırsız kömür kaynağı. Sınırsız kömür kaynağı buldum. Baksanıza kömür gitmiyor. Aa. Arkadaşlar demirleri alalım alalım alalım. 6 XP mi olduk şimdi? Yok. Ve orada yeşil bir şey çıktı, anlamadım. Oh days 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 days. Evet arkadaşlar 8 tane oldu. Şu an çok sunucudan ayrılmayın. Ocak, Şubat, Şubat, Aralık, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Arkadaşlar Mart. Tamam. Mart'ta doğanlar like atsın. Arkadaşlar 11 tane olacak. 11 tane oldu. Kömürlerimizi alalım. 11 tane şeyimiz oldu. Demirimiz oldu. Bakın. Bunun demirle ben şimdi ne yapabilirim? Oo, zırh yapabiliyorum. Full zırh. Full zırh yaptım abi. Yok. Sadece bir kask yaptım ya. Arkadaşlar kaskım zaten takılmış. Çok iyi. Çok iyi abi. Ama 6 demirim kaldı. What? Demir kapı yapabiliyorum he. Çok iyi. Çok iyi. <laughs> Şimdi çok iyi diyorum. Tren yolu bile yapabiliyorum. Oha. Çakmak yapacağım sonra. Diamonds. Geçelim geçelim yolları. Geçelim geçelim yolları. Elmas altın arayalım. Elmas altın arayalım. Elmas altın arayalım. Elmas altın arayalım. Evet evet evet. Koş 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 koş. Yes yes yes. W W W W. X X. Hadi arkadaşlar kıralım. Hoppa. Meşalemizi yerleştirdik ve kazmaya devam edelim. Lapis buldum ya. Abi lapisten bıktım. Artık elmas istiyorum. Lapis o kadar çok çıktı ki. Elmas istiyorum. Dur şöyle yolumuzu geri çekelim. Tamamdır.
Su ne alaka? Su ne alaka şimdi ya? Buradan kazmayacağım demek ki. Şuradan kazacağım. Hadi kazalım mı? <laughs> Hadi bakalım kazalım. Neyse kaz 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 bitmiyor, kaz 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 kaz. Demir buldum ya. Elmas niye çıkmıyor ya? Elmas niye çıkmıyor yahu? Yeter yahu. Arkadaşlar şimdi gidelim. Ve bu yeni aldığımız 2 tane ham demirini pişirelim ve 8 tane demirimiz olsun. İzleyin. Arkadaşlar şuradan kazmaya devam edeceğim. Çok iyi kazıyormuş. Buradan elmas çıkıyormuş. Evet arkadaşlar son 2 tane meşalemiz kaldı. Yok bu ne? Kömürmüş. Kömürü gidip bunu diyebilirim yani. Normal bir şey değil. Kömüre yakından bakmadım çünkü arkadaşlar birinci bölümde. O yüzden buraya dedim. Arkadaşlar ya burada çok kömür varmış. Burası kömür. Burası kömür diyarı. Aha, kömür diyarı buldum arkadaşlar. Kömür diyarı bulduk ya. <laughs> Minecraft bölümleri çok uzun olabilir. Evet, kırmaya devam ediyoruz. Nasıl kömür? Şöyle arkasında demir var ya. Ha ha ha. Yedekte 2 tane yapmıştım. <laughs> Demir köşesini kıralım. O burası da demir krallığı. Demir krallığı. Oha. Demir halkı. Ya burada o kadar da fazla demir yokmuş diyecektim. Üstteki demirleri görmemişim. Oo, kır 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 kır. Demir krallığı. Demir krallığı kuracağım resmen. Demir krallığı. <laughs> Arkadaşlar her şeyin krallığını gördük. Bu arada karnımız çok aç. Hiç de yemeğimiz yok. Biraz hiç dışarı çıkmak istemiyorum de buradan da buradan. Arkadaşlar düşünsene elmas buluyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, kazmaya devam ediyoruz. Kömür şelalesi bulmuştuk ya. Evet arkadaşlar. Kıralım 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 kıralım. Evet arkadaşlar, bu arada Brawl Stars'la ilgili güzel videolar gelmesini istiyorsanız bu videoya istediğiniz kadar like gelebilir. 0 like gelse bile çekeceğim. Ya da istiyorsanız yorumlara yazın. Oo çok iyi ya, kar yağıyor arkadaşlar bizim burada. Görseniz şu anda karı. Arkadaşlar karı gördüm. Yani karı gördüm derken o amaçla diye. Evet arkadaşlar, kırmaya devam ediyorum. Abi ya. <laughs> Aha yaptık şimdi. Artık karanlık olsa da mücadele edeceğiz. Çok iyi, çok kötü olacak. Arkadaşlar burada şelalesi var. Kırmaya devam. Evet arkadaşlar, kırmaya devam ediyoruz. Eyvallah. Seni kıracağım. Arkadaşlar şu anda bayağı karanlık. Oo, karanlığı kim görür lan? Ben görürüm. Lan? Envanterimi unuttum. Yazıklar olsun. Aha aldım. Göremiyorum, çok karanlık. Oh. Yanlış yere koydum abi ya. Heh. Kıralım kıralım. Oo. Şey çıktı. Hadi bakalım. Uzun zamandır çıkmıyordu. Yani kaç saattir çıkmıyordu. Bir güvenli sadece bir kere görmüştük sanırım. Hatırlamıyorum. Bakacağız, kıralım. Oo. Kır kır kır.
Oo, zümrüt. Ay zümrüt diyorum. <laughs> Kömüre zümrüt diyorum. Ay, kömüre zümrüt dedim, inanabiliyor musunuz? İnanamıyorsunuz ya. Arkadaşlar ben burada kalayım. Senin gibi kömüre yazıklar olsun. Zombi sesleri geliyor arkadaşlar. Demek ki yaratıklara yaklaş. Arkadaşlar kırmaya devam ediyoruz. Elmastan çıkmadı. Elmaslardan haber yok. Arkadaşlar buradan nasıl geriye bakacağım? Biliyorum tabii ki de. Ah. Ama arkadaşlar çok karanlık. Arkadaşlar kaç tane bizim şeyimiz var bu şimdi? Ham bakırım kaç tane var? Arkadaşlar çok karanlık. Kırıp tekrar açayım. Evet arkadaşlar bu videoyu burada kapatıyoruz. Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bye bye. Kedi tayfa bye.